Ruhun mu ateşten yoksa o gözlerin alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi alevden? Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse Ay secde edip şehrine yerlerde sürünse Her şey silinip kaybolmuyorken nazarımdan Yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse Ey sen ki kül ettin beni olmaz yakışınla Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince Çehren bana uğrunda ölüm hazı verince Gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin Sen öldürüyorken de vuruyorken de güzelsin Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla yüzünden Hasret sana ey 20 yılın taze baharı Vaslınla da dinmez yine bağrımdaki ağrı Dinmez gönülün tapmanın aşkın sesidir bu Dinmez ebedi özleyişin beslesidir bu Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı Görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı